Yeni bir dönem başlıyor futbol oyunlarında. Hızlı tempolu maçlar, taktiksel beceriler, çılgın süper hareketler ve bitmek bilmeyen rekabet duygusu. Bugünkü videomuzda, mobil futbol dünyasına damga vuracak iki yepyeni oyunu sizlerle paylaşıyoruz. İster çevrimiçi rekabete girin, ister internetsiz oynayın, bu oyunlar futbolu sadece oyun olmaktan çıkarıyor. Video içerisinde bu oyunları nasıl indirebileceğiniz ile ilgili de bilgiler vereceğim. Kanalımıza abone olun, videomuza beğeni atın. Hazırsanız, sahaya iniyoruz. İkinci oyunumuz, Unmatched Ego Soccer Action. Futbolun en stilize ve en kişisel haliyle tanışın. Unmatched Ego Soccer Action, üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanan üçe üç futbol karşılaşmalarıyla sahayı savaş alanına çeviriyor. Öne çıkan özellikler: gerçek oyunculara karşı çevrimiçi rekabet, istediğin gibi evi mutlaka bulurum diye anlatıyor. Bağlantı yoksa akıllı botlara karşı çevrim dışı antrenman, teknik beceri odaklı oynanış, dribbling, taktik müdahale, birebir çalımlar ve efsaneye dönüşen şutlar. Her hareketinize tepki veren gelişmiş bot zekası, karakterinizi baştan yaratın, görünüm, stil, kutlama ve hatta ayakkabınıza kadar özelleştirin. Şans yok, sadece saf yetenek. Kazandığınızda bu sizin emeğinizdir. İster rakibin bileklerini kıvırın, ister takımınızı sırtlayın. Bu oyunda her hareketiniz egonuz kadar büyük olabilir. Birinci oyunumuz, Soccer League Rematch Football. Rakipler hazır, sahalar dolu ve artık rövanş zamanı. Soccer League Rematch Football, hızlı beşe beş maç sistemiyle P V P futbol aksiyonunu zirveye taşıyor. Bu oyunda sıradan maçlar yok. Her karşılaşma, rekabet, intikam ve zafer için tasarlandı. Öne çıkan özellikler: gerçek zamanlı beş versus beş çok oyunculu maçlar veya internetin olmadığı anlar için çevrim dışı bot karşılaşmaları, tek dokunuşla rövanş sistemiyle asla bir yenilgiyi unutmayın. Oyunun gidişatını değiştirecek çılgın süper yetenekler, tam görünüm özelleştirme, formalar, kramponlar ve ifadelerle stilinizi sahaya yansıtın. Global liderlik sıralamaları ile dünyanın dört bir yanındaki oyuncularla yarışın, arkadaşlarla eşleşme seçeneğiyle eğlenceli ve rekabet dolu anlar yaşayın. Bu sadece bir futbol oyunu değil, aynı zamanda bir meydan okuma. Kaybet, rövanş yap, kazan ve tekrarla.
Mobil futbol oyunları artık sadece sahada gol atmakla sınırlı değil. Soccer League ile takım oyununu deneyimleyin, Unmatched Ego ile bireysel becerinizi konuşturun. Bu iki yeni oyun, futbol tutkunlarına bambaşka bir mobil deneyim sunuyor. Her iki oyunun da linkleri video yorum kısmındadır, gidip oradan indirebilirsiniz. Hemen indirin, sahaya çıkın ve yeteneğinizi gösterin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum kısmında favori oyununuzu bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni oyun önerileriyle yeniden görüşmek üzere. Oyna, rövanş yap, kazan, egoya hükmet.